Değerli dostlar, Reva Akademi ekranlarında yeni bir içten dıştan entrikalar programı ile karşınızdayız. Efendim Nuh Albayrak abiyle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi yine içten dıştan entrikaları konuşmaya, Abdülhamit Han devrini, İttihatçıları ve o dönemin ehemmiyetini konuşmaya devam ediyoruz. Seçim sebebiyle bir ara vermiştik. Seçimden bahsetmiştik.
Evet.
Bu arada burada söylememiz lazım. Gerek yorumlarda gerek dinleyen insanlardan aldığımız çok tebrik mesajları, teşekkür mesajları oldu.
Maşallah.
Özellikle oğlum ben iman diyorum, siz soğan diyorsunuz bölümü çok hoşlarına gitmiş, çok duygulandıklarını ilettiler günümüzle bağlantı olduğunda.
Maşallah. Maşallah.
Bunu da buradan sizlere iletmek isterim.
Ne güzel.
Efendim, şimdi İttihatçılardan yeterince bahsettik. Şimdi İttihatçıları şeyini bırakıp gerçi yine aynı konu devam ediyor gibi olacak ama birinci meşrutiyetten bahsedelim istiyoruz. Birinci meşrutiyetle ilgili ne deriz, ne biliriz?
İkinci meşrutiyet.
Özür dilerim, ikinci meşrutiyetle ilgili. Bu konuda Abdülhamid Han ikinci meşrutiyeti ilan etti, neden ilan etti, etmeze olmaz mıydı gibi bu konuları arzu ediyorsanız başlayalım, buyurun.
Hı hı. Hay hay. Hay. Teşekkür ederim. Bu arada tekrar merhaba değerli izleyicilerimiz. Evet, İttihat Terakki'den bahsettik yeteri kadar. Belki şöyle bir hatırlatma lazım. Şimdi tabii o dönem içerisinde biz yaşamadığımız için, olup bitenleri gözlemlemediğimiz için, ya sonuçta bir sivil toplum örgütü veya bir dernek, yani bir faaliyet, yani bu neden bunu işte bu kadar kötülüyoruz gibi şey yapılabilir.
Evet.
İttihat Terakki öyle resmi kayıtlarda bahsedildiği gibi hürriyet ve adalet getirmek için kurulmuş bir teşkilat değildi. Yani şöyle değil, baştan kurulmuş bir takım böyle iyi amaçlar için sonra çarpıtılmış veya sonra başka yere yönlendirilmiş. Böyle değildi zaten. Baştan itibaren bir amaç için kurulmuştu İttihat Terakki. Nedir o? Abdülhamit Han'ı devirmek. Kuruluş sebebi buydu zaten.
Evet.
Dolayısıyla bu amaçla hızlıca organize oldu. Malum İstanbul'da kurulduğu halde daha rahat gelişebileceği için Selanik'e nakledildi merkezi. Çünkü orası İstanbul gibi daha göz önünde değildi. Orada
Biraz daha rahat at oynatabileceklerdi.
örgütsel faaliyetler daha rahat yapıyordu.
<laughs>
Manastır ve Selanik'te. Oraya nakledildi. Nitekim orada hızlıca gelişti hakikaten. Ve orası İttihat Terakki'nin merkezi haline geldi ama Tekrar söylüyorum, başından itibaren bütün motivasyon, bütün hedef, amaç Abdülhamit Han'ı devirmek. Ama o zamanki ilk gözde görüntüsü işte hürriyet, adalet sloganlarının sebebi de bu. Meşrutiyet ilanı olarak gösterildi. Bilhassa Masonluk teşkilatı çok güçlüydü Selanik'te. Oraya nakledilmenin sebebi de oydu merkezin. Masonlardan çok yoğun destek aldı. Emanuel Karasu, işte oradaki o asıl Mason hocasının başkanı, çok büyük katkı sağladı İttihat Terakki'ye ve artık bir noktaya, bir güçlü noktaya, yeteri kadar güçlendikten sonra artık zamanıdır dediler ve dediğim gibi meşrutiyet ilanı sürecini başlattılar.
Evet.
Daha önce malumunuz Mithat Paşa zamanında bir teşebbüs olmuştu. Daha sonra Mithat Paşa ilan etmişti birinci meşrutiyeti ama fazla sürmemişti çünkü bir savaş sebebi olmuştu. Ruslarla savaş başlatmıştı. Onu da Meclis Mebusan'ı kapatmıştı Abdülhamit Han. Aradan geçen işte 30 yakın zamandan sonra tekrar bir meşrutiyet ilanına kalkıştılar. Tabi o zamana göre bu biraz daha tabiri caizse hani şey diyorlar ya, konjonktür diyorlar ya. Aradan geçen bu süre Abdülhamit Han'ın o güçlü bir iktidar döneminden sonra o gelinen dönemde maalesef biraz daha altyapı oluşmuştu meşrutiyet konusunda.
Sözü kesiyorum, kusura bakmayın. Bir şeyi hep merak etmişimdir.
Estağfurullah.
Şimdi ilk 3 sene meşrutiyette geçti. Abdülhamit Han'ın tahta çıktı. Neredeyse hemen hemen ilk 3 senesi meşrutiyette geçti. Daha sonra yaklaşık bir 29 sene ortalama Abdülhamit Han'ın ciddi bir şeyi var.
Abdülhamit Han'ın yönetiminde geçti. Evet. Evet.
Bu kadar güçlü bir yönetimden sonra Abdülhamit Han niye meşrutiyeti ilan etti? Yani ilan etmeyebilirdi diye düşünüyor insan. Yani bu kadar zaman idare etmiş, yani tek elinde Osmanlı Devleti yıkımdan almış, bir rivayette öyle yıkımını geciktirmiş. Niye meşrutiyeti ilan etti? Etmek zorunda mıydı? Yani burayı anlamakta zorlanıyor insanlar. Yani hep Abdülhamit Han'ın yalnız olduğundan dem vururuz. Acaba bu yalnızlığın da bunda etkisi mi var diye bir sorayım size.
Çok doğru. Çok doğru. Bu soru vesilesi aslında biz biraz da tarih, sadece tarih konuşmaktan çıkıp birazcık serimizin asıl günümüzü anlama klavuzu şeyine, fonksiyonuna da değinmiş olalım.
Evet.
İstikrarın, huzurun, tabiri caizse rahatın şöyle bir zaafı var. Yani çok uzun süren istikrarlı dönemler, çok uzun süren rahat dönemler zamanla maalesef sıradanlaşıyor.
Evet.
Yani o istikrar döneminin öncesinde bir istikrarsız, kaoslu, sıkıntılı bir dönem var aslında. Genellikle hep böyledir bu tarihte. Dolayısıyla o istikrarlı dediğimiz dönemin ilk zamanlarında o dönemin değerini, o dönemde yaşanan o dönemin değerini çok iyi bilirler, biliyorlar. Ama kuşak değiştikçe, kuşak yani süreç ilerledikçe artık o bahsettiğimiz dönemi yaşayanlar kalmıyor ortalıkta. Bu her Türlü bu örneği verebiliriz. Mesela 97'de yaşanan 28 Şubat sürecini biz çok iyi biliyoruz. Tamam mı? O başörtüsü sıkıntısını, efendime söyleyeyim, 28 Şubat'taki Müslümanlara uygulanan zulmü biz iliklerimize kadar yaşadık.
Evet.
Dolayısıyla sonrasında kavuştuğumuz rahatlar bizim için çok değerliydi. İşte istediğimiz yerde namazımızı kılabiliyoruz, çoluğumuz, çocuğumuz, hanımımız başını örtebiliyor vesaire. Tamam mı? Ama sonra ilerledikçe süreç, yani nasıl ilerledikçe işte bu herkes başını örtebiliyor, bir sıkıntı yok. Bu dönem devam ettikçe bu tırnak içinde söylüyorum sıradanlaşıyor. Ben çok hayret ediyorum. Bakın yeni yetişen gençler o dönemleri bilmiyor. Anlatsak da pek de dinlemek istemiyorlar. 25 Şubat dönemindeki yaşanan sıkıntılar vesaire. Onlardan bahsettiğimiz zaman, tamam mı?
Evet.
O dönemi yaşayanlardan bile bakın şu tepki görüyoruz. Ya hocam artık tamam bunlar geçti ya, bunlar geride kaldı, artık bunu kimse Türkiye oraya döndüremez tekrar diyorlar, tamam mı?
Evet, maalesef çok duyuyoruz onu.
O zaman diyorum ki ya siz nerede yaşadığımızı bilmiyorsunuz ya da geçmişte hiç haberiniz yok. Dolayısıyla çok uzattım belki konu diye ama bu önemli bu şey. Aynen işte. Yani Abdülhamit Han döneminde sadece Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşayanlar değil, bütün İslam alemi bir huzur, bir rahat buldu, bir kendine geldi, toparlandı, derlendi, toparlandı. Sürekli artan ve sürekli çeşitlenen Haçlı taarruzuna karşı bir güçlü duruş sergilendi Abdülhamit Han'ın liderliğinde.
Evet.
Zaten ama bu da İngilizleri, daha doğrusu o Haçlı Siyonist İttifakı diye ifade etmeye çalıştığım bütün Haçlıların ve Yahudilerin birleşmesinden oluşan o Şer İttifakı'nın asıl amacı da zaten o onları mahveden, onların emperyalist hedeflerini engelleyen o Abdülhamit Han'ı ve Abdülhamit Han dönemini durdurmak zaten. Onlar buna uğraşırken, yani bunun için her yolu denerken, sadece cephede değil dışarıdan içeriden, bizimkiler de Abdülhamit Han'ın o nimetini yaşayanlar da bunun farkında değil. Onlar için bu çok sıradan bir dönem artık. Ya biraz hürriyet, çok baskı var ya, istibdat dönemi, biraz hürriyet olsun muhabbeti.
Evet.
Bu da onların ağızlarına verdiği sakız. Yani İngilizlerin ağızlarına bunların verdiği sakızı çiğniyorlar. Ya biraz çok baskı var vesaire işte şey var. Ne o? İstihbarat
Polis devleti olduk, istihbarat var.
İstihbarat teşkilatı kurmuş tabii Abdülhamit Han. Bunları bahane ederek, bunlar muzdarip olan aslında İngilizler. Ama ne hikmetse bunlar onların avukatlığını bizimkiler yapıyor. Böyle olgunlaştırdılar şeyi. Meşrutiyet ilanını olgunlaştırdılar. Önce. İlan etmeden önce. İlan edilmesi lazım. Biraz hürriyet lazım. Biraz demokrasi lazım. Çok şu anda tam bunun benzerini yaşıyoruz. Demokrasi getireceğiz diyor. Türkiye'de Müslümanlara, bırakın Müslümanlara, bütün Türk milletine zulmetmiş olanlar, zulümleri tarihe geçenler bugün kalkıyor. Demokrasi getirmek için beni destekleyin diyor. Tam Abdülhamit Han dönemini yaşıyoruz. Tam Abdülhamit Han döneminin sonunu yaşıyoruz daha doğrusu yani. Evet. Neyse dönelim. Bu tabi dediğim gibi çok ince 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 işlenen bir süreç bu. Merkezi Selanik, Manastır. Enver Paşa orada o zaman, işte Niyazi Paşa, Enver Paşa. Tabi bunları yöneten bir beyin var. Bunları yöneten bir beyin var.
Üst akıl var diyelim.
Aynen. Ne zaman ne yapacaklar bunlara lanse ediyorlar bunlara işte o mason hocalarındakiler. Orada cinayetler işlemeye başlıyorlar. Osmanlı'nın oradaki önemli paşalarını, önemli isimler orada onlara karşı suikast düzenliyorlar ve orası dediğim gibi şeyin biraz daha hakim olduğu bir yer olduğu için kargaşanın bunlarda da başarılı oluyorlar. İşte birkaç tane şey önce cinayet. Abdülhamit Han'ın orayı teskin etmesi için, oradaki bu şeyi durdurması için gönderdiği adam dağa kaldırıyorlar. Daha geldiği gece. Derken Enver Paşa işte 400'e yakın, hani yanlış hatırlamıyorsam subayı, mahiyetindeki subayı veya işte sözü geçenleri toplayıp dağa kaldırıyor. Yani komitacılığı, efendim çeteciliği önlemekle görevli olan Osmanlı askerleri çetecilik yapmaya başlıyorlar yani.
Çeteciliği.
Bu süreç biraz devam ediyor. Peşinden bazı birileri daha gidiyor onun peşinden. Daha açık çıkıyorlar. Abdülhamit Han bir heyet gönderiyor. Bir ortalığı şey yapması için, kolaçan etmesi için nedir durum diye. <laughs> Giden, daha doğrusu oradaki görevli olan komutan raporunda diyor ki efendim burada benden başka herkes ittihatçı olmuş diyor. <laughs> Ya yani böyle vahim bir durum. Neyse artık bakıyor ki Abdülhamit Han 22 Temmuz günü, yani bizim şeyle miladi kullandığımız miladi takvimle bir şey yapıyor, toplantı yapıyor İstanbul'da Yıldız Sarayı'nda bütün şimdiki ismiyle Bakanlar Kurulu'nu toplayıp durumu değerlendiriyor. Bu çok uzun sürüyor bu toplantı. Bu uzun sürünce zaten toplantının sebebi de aşağı yukarı biliniyor. Beklenti artıyor. Hatta gazeteler normalde basılması gereken basmıyorlar, gazeteleri basmıyorlar. Bu toplantının sonucunu bekliyorlar. Meşrutiyet kararı çıkmasını bekliyorlar. Geç saatte bitiyor. Hatta onlar istibdat şey ilan ediliyor falan, başlığı atıyor falan ama bunun uzun sürmesinden istifade ederek Selanik'te meşrutiyet ilan ediyorlar. Oradaki o dağa çıkanlar falan kendiliklerinden güya meşrutiyet ilan ediyorlar. Abdülhamit Han bakıyor ki bundan sonra direnmek, sizin sorunun cevabı da belki burada. Direnmek tamamen milletin aleyhine olacak.
Gereksiz.
Ve ertesi gün bir telgrafla 23 Temmuz 1908 günü meşrutiyeti ilan ediyor. Tabi bundan sonraki şeyler de vahim. Bunlar bir başka şeyde konuşmak lazım. Çünkü bunun önemli.
Evet.
Yani
Zaten süremizin sonuna da geldik.
meşrutiyet ilan etmek demek resmi tarihte veya bu şimdiki zamanımızdaki İttihatçıların ağzından söylemine bakarsanız iyi ya işte istibdattan kurtulmuş memleket.
hürriyet gelmiş gibi algılanıyor.
Evet.
Acaba öyle mi olmuş? Onu anlamak lazım yani. Onu bir yakından şey yapmak lazım. Bir şeyi ekleyip bitireceğim. Bugünü o 23 Temmuz 1908, yani 23 Temmuz gününün daha doğrusu bu meşrutiyetin ilan edildiği gün bu. Bence bu Abdülhamit Han'ı devirme için başlatılan darbe sürecinin birinci basamağı. Son aşaması da işte malumunuz 31 Mart vakası. Onun için bu önemli. Bu niye olduğunu anlatacağız daha sonra bunu.
Ben bu söylediğinizden hani benim sormuş olduğum soruya vermiş olduğunuz cevaptan şunu anlıyorum. Yani Kanuni Sultan Süleyman Han'dan sıkılıp da onu indirmek isteyen bir halk Abdülhamit Han'a ne yapmaz o zaman diye hani çok mantıklı bir şey.
Ki onun zamanında şer güçler çok daha güçlüydü.
Yani evet. Evet.
Yani Abdülhamit Han zamanında.
Evet efendim. Yani Abdülhamit Han yaldızdı.
Osmanlı yıkmak isteyenler daha çoktu zaten.
Evet.
Dolayısıyla doğru.
Nuh abicim teşekkür ederim. Bir bölümün daha sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bir başka bölümde yine işte Nuh abinin dediği gibi 31 Mart vakasını ve onun öncesini incelemeye devam edeceğiz. İçten dıştan entrikalara devam ediyoruz. Abim tekrar teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Tekrar buluşturduğunuz için bizi teşekkür ederiz değerli izleyicilerimizle.